Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bugün Miraç üzerinde biraz konuşacağız. Resulullah Aleyhisselam'ın miracı tabii kendisine özeldi. Bunun gibi her insanın miracı, yani ruhsal tekamülü birbirinden farklı yollarla olur. Herkesin hakikate yolculuğu kendisine özeldir. Her peygamberin dahi miracı birbirinden farklıdır. Kur'an'dan peygamberlerin imtihanlarına, yolculuklarına baktığımızda hepsi birbirinden başka başka. Her biri ayrı bir okul sanki, ayrı bir fakülte gibi. Muhammed Aleyhisselam diyor ki, Yunus peygamberle benim miracımı birbiriyle kıyas etmeyin. Ben semada miraç edip Allah'a erdiysem, Yunus peygamber de balığın karnında Allah'a erdi diyor. Yani biz insanların miraçlarını, hangi noktada sonsuzluğa ereceklerini, aydınlanacaklarını bilemeyiz. Hazreti Adem mesela ağlayarak miracını yaşamıştır. Onun miracı tövbedir. Nuh Aleyhisselam tufanla, İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmakla, Musa Aleyhisselam Tuva Vadisi'nde başından geçenlerle, Hazreti Yunus balık karnında, e, Yusuf Aleyhisselam zindanda kalmakla, Hazreti Meryem iftiraya uğramakla sınanmışlar, tekamüllerini tamamlamışlar ve miraçlarını gerçekleştirmişlerdir. Yani hiç kimsenin sınavı, miraç yolculuğu bir başkasınınkine benzemez. Herkesin kendisine hastır. Sizin acaba miracınız nedir? Kişisel olarak nasıl bir yoldasınız? Bunu her birimizin düşünmesi gerekiyor. Hayatınızdaki imtihanların her biri aslında cüz'i manada miraç aşamalarıdır. Ve peygamberlerin başından geçen olaylarla bağlantılıdır sizin miraç yaşa aşamalarınız ve oradan çıkacak dersler vardır ve bu şekilde miraç yolculuğumuzda Cenab-ı Hak peygamber kıssalarıyla ışık tutmaktadır. Hepimizin hayatında ağır imtihanlar yaşadığımız süreçler oluyor. Bazen aşk ayrılığı, bazen işsizlik, bazen sağlık problemleri, bazen aile sorunları. Bütün bunlar aslında insanın miraç edip Allah'a ermesi için vermesi gereken dersler gibidir, imtihanlardır. Bu derslerin kaçından geçiyoruz acaba? Kaçından kalıyoruz? Mesela birçok evliyanın hayatına baktığımızda derin aşk acıları olmuş yaşamlarında ve bu acılar sayesinde zihinlerini ve egolarını aşmayı öğrenmişlerdir. O sayede sevgi dolu bir insan haline gelmişlerdir. O yüzden bütün bunlar bizim gelişimimiz için, tekamülümüz için araçlardır. Şimdi miracın farklı özellikleri üzerinde duralım. Tabi biz burada miraç bedenen mi oldu, ruhla mı oldu, Mekke'den Kudüs'e nasıl gitti, bunları değil, her insanın miracı ve miracın içsel bizi ilgilendiren yönleri üzerinde duruyoruz. Yoksa tayyi mekan yapmış, ışınlanarak e, mekan değiştirmiş, Kabe'den Kudüs'e gitmiş Peygamber aleyhisselam, bunlar üzerinde durmuyoruz. Kudretleri varmış, ruhani gücüyle yapmış.
E, ben bu olayın asıl bizi ilgilendiren yönleri üzerinde duruyorum. Peygamber Aleyhisselam'ın Allah ile görüşmesi, Allah ile buluşması anlamına gelen Miraç, yükselmek, kemalata gelmek anlamına geliyor. Yani benliğinden çıkıp, egondan çıkıp varlığının her zerresine tasarruf eden Rabbine yükselmek, miraç etmektir. Yani aslına rücu etmek, merdiven anlamı da var miracın. Yani Allah ile arandaki basamaklara çıkıp Allah ile yaşama halidir. Bu da bir anda olacak bir şey değil tabi. Şu anda bile biz miraç ediyoruz. Yani bedenden ruha doğru geçişi zorluyoruz. Sohbetlerimizle, tefekkürlerimizle. Miraç uzun ve yoğun ibadetler sonrasında, e, çab- yoğun çabalar sonrasında kişinin özündeki ilahi güçleri keşfetmesi ve yokluğunu, hiçliğini idrak ederek tamamen kendini Allah'a verip Allah ile yaşaması halidir. Peygamber aleyhisselam namaz müminin miracıdır derken namazın insanın Allah ile arasında merdiven görevi gördüğü, basamak olduğu, insanı Allah'a erdiren bir ibadet olduğunu anlatmaya çalışmaktadır. Peki biz miracın keyfiyetini nasıl anlayabiliriz? Bir kere miraç yolu bütün, bütün ima, iman edenlere açıktır ve bir insan miracını yaşamadan ne Kur'an'ı ne de peygamberi anlayamaz. Miraç olayı akıl ile anlaşılacak bir şey de değildir. Çünkü bir uçma kaçma olayı değildir. İnsanın kalp boyutunun açılıp idrakının açılması, düşüncelerinin berraklaşmasıdır. Kalp gözünün açılmasıdır, ana gelmektir. Miraç aslında huşu halini çok derin olarak hissetmek, kalpteki katılıkların eriyip latifleşmek, incelmektir. Miraç kesretten vahdete yolculuktur. Miraç afaktan enfüse yolculuktur. Miraç senlikten, benlikten, davadan çıkıp biz olmaya yolculuktur. Her varlığın, hatta cansız dediğimiz varlıkların bile bir miracı vardır. Bir tekamül yolculuğu vardır. Bir buğdayın miracı ekmek olmaktır. Bir tohumun miracı ağaç olup meyve vermesidir. İnsanın miracı ise ölmeden önce ölüp ruhsal doğumunu yaşaması ve insanı kamil bilincine gelmesidir. Tabi insanı kamil olmanın da mertebeleri var. Mesela Musa aleyhisselam miracında Hızır ile bir noktaya kadar gelmiştir. Belli bir mertebeye gelmiştir. Ama devamında İsa aleyhisselam miracında zirveye çıkmıştır ama aşağıya inememiştir. Muhammed aleyhisselam ise zirveye de çıkmıştır ama sonra yeniden geri dönmüştür. Geri dönmenin amacı ise hizmettir. Birilerini uyandırmak, kaldırmaktır. Miraç bir anlamıyla da mirini aç, yani yüzünü aç, özündeki güzellikleri ortaya çıkar, yüzündeki örtüleri, perdeleri kaldır, hakikatle muhatap ol anlamına da geliyor. Miraç tam anlamıyla kemalata doğru yükselmektir.
Bazı zahir ulemasının anlattığı gibi Miraç göklere doğru füze gibi uçmak değildir. At ile kanatlanıp göklere açılmak değildir. Miraç özüne doğru kanatlanmaktır. İdrakın, gönlün açılmasıdır. Miraç göğe doğru değildir. Çünkü uzayın derinliklerinde ulaşılacak bir yaratıcı yoktur. Allah öteliler, ötelerde, yukarılarda değildir. Hadislerde e, Miraç ile ilgili anlatımlar tamamıyla sembol yollu, teşbih yollu anlatımlardır. Onların yorumlanması gerekiyor. İşte orada bir buraktan bahsediliyor, attan bahsediliyor. Bunların hepsi birer semboldür. İnşallah sonraki sohbetlerimizde onları da e, işleriz. Miraç Peygamber Aleyhisselam'ın Allah ile görüşmesidir. Ama bu ötelerde, yukarılarda bir varlıkla e, buluşmak anlamında anlamayalım. Şah damarından daha yakınım ayeti işaretiyle Miraç kendi öz varlığıyla buluşup tamamen Allah ile yaşama halidir. Yani fiziken atla bir yerlere uçmak anlamında değildir. Fezaya doğru, uzaya doğru değildir. Semaya doğrudur. Sema gökyüzü değil, senin hakikat bilgini yaşama alanındır. Semiden gelir sema, idrak ile alakalıdır. Bilincin açılmasıdır. Cenab-ı Hak bizlere miracın kemalata, hakikatine ulaştırsın miracımızı. Umarım bu sohbetler faydalı oluyordur. Kendinizi bulmanıza vesile olsun, hizmet etsin inşallah. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.